Ne oluyor lan? Oğlum Shaco mu bizim support ya? Aha. Oğlum nasıl iki oldu lan bu? Hayır. Helal lan sana. Lan adam iki oldu. <laughs> Oha Shaco'ya bak. Bana böyle adamlar lazım ya, ekstra yapacak. Orada bak. Pyke'a exhaust atmasam sonuçlarını görüyordunuz değil mi? Bak Shaco biraz akıllı çünkü Pyke skillini harcadıktan sonra gidiyor, görüyor musunuz? Şuradan bir W. Uhu. Bunları yapmanız lazım beyler laning'de. Laning'de ekstra ananı. Tamam. Tamam. Güzel trade'ler. Bir pot. Bir potluk trade adamdan üç potluk trade. Çok güzel. Çok güzel. Şşş. Ay s**tir. Hadi hadi oğlum Shaco. Hadi lan. Ölsün. Ha güzel, çok güzel. ikiye bir bence gayet okey bu arada. Burası Kindred'ın yeni yuvası oldu. Burada da biz fazla dolaşmayalım. Harbiden öyle olmuş. Aa ne oluyor lan? Çocuğu ne oldu? Helal lan Shaco. Canımız azalmadan gengi nasıl dojladık? Ya bacınız. Uhu! Ulan Tristan'da kaldık. Niye flash atıyorsam? S***ın gelmişini geçmişini s**. Geri zekalılar. Farm kaçırmak yok. Her kaçan farm bir saç teli gibi. O yüzden farm... Aha. Onu alayım. Atlayıp vurdum mu lan bir tane kafasına? Yok. Yine Kindred gelecek şimdi buraya. Dog. Dog, hey dog, come here. Come here dog.
Hadi let's go boys. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Senin canın. Of oğlum böyle bir şey yok bu arada. What? E, S C S klasmanı mı? What? Ne oldu? Camp bir işe yaramadı sanki. Bak başlık belli. Babysit yedik ama sonuç şaşırtmadı. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, bota bir de geçmiş oğlum adamlar. Şakaları yok. Hop hadi yapma kadar. Öyle yok genç çağıram. Takla atam. Yok efendim Kindred gelsin bir yeni yuvası yazma, öyle yok. Of kaçan farm'a bak, vurma vurma. Minyonlar ölsün. Of tryhardlık seviyesi yalnız. Yalnız tryhardlık seviyem gıcık oldum ya. Al sana da bir exhaust o zaman. Oy Doge'u gördün. Hadi be. Canım çok azalmasa. Aha. Hadi çocuklar. Very nice, very very. Oğlum Shaco çok iyi oynuyorlar. Modlar maaşı dolar üzerinden mi alıyoruz? Bitcoin, Bitcoin. Bitcoin üzerinden yardımcı oluyorum. <laughs> Keşke Bitcoin alsalar ama. <laughs> Kardeşim gönülden alıyorlar, gönülden. Bizdekisi gönül sevdası. Ya bir kes sesini ya. Angut. Senin ben ananı s- Hadi quitle şimdi o çocuğu. Hadi şimdi quitle ya. Yüzde. Onu lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Woohoo! Doge'u gör, Doge'u gör buraya. Hadi be. Ey dayı. Oha çok vuruyor. Ultisi yok onun. Onu. Hadi oğlum. Ay öldü. Zınk helalsin. Bari my skill ettik. Dog shit. <laughs> Lma. Benim oyun benim oyunun için hiçbir şey ama senin karakterin demiş bir dog shit. Köpek boku demiş. O yüzden git kendini bir şeyler yaptır demiş. O tarz yani. Anladın mı? Oyun s**imli değil ama senin karakterin bir dog shit demiş. Ananı s**. Hocam bu demeç ne? Hadi. Oo! Bu ne ya? Bu hayır gel geldiğim yerden çıkması. Aha orada da bir troll var sanki. Bak bak.
Yat lan aşağı. Yat. Yat lan aşağı. Çok oynadınız siz. İki şurada muhabbet ettik diye. Var mı başka? Gel oğlum bir çaça dersi vereyim sana özel, gel. Ulan LeBlanc oynuyorsun ve on iki level'sın, dört birsin. Şu kadar açık pozisyonluyum ve bana dalmıyorsun yani. Cidden öh yani kardeş. Wait me, I'm coming you super kahraman. Wait him for me. <coughs> Oğlum bunlar neymiş daha? <coughs> Bunlar nerenin askeri siken ya? Baba demeçlere bak bak. Baba baba çomarın yaptığına bak çomarın. Avrupalı çomar. Hop hadi oğlum, aynen öyle. Aynen öyle kudurursun. Kudur dog. Ananı s**. Hadi ya. Docu gördün. O çocuğu ultiyi basma işte delikanlıysan gavat. O ultiyi basma nasıl seni gör ondan sonra babanın buradaki üstün yeteneklerini. Hey! <laughs> E, tilt oldum ya. Abi iki ve bir atıyoruz buradan. Yaptığımız hareket geliyor bir de ulti basıyor ya. Ver yansın. <laughs> Çünkü F B sup maçı ne dedin Keno? Ben üç iki sup alır demiştim de. Fener ekstra yaptı, çok güzel oynadılar. Ya şöyle çok hatalı oynadılar ama sup'tan iyi oynadılar en nihayetinde. Babacım. Şimdi yat bakalım aşağıya. Babacım. Ben şey bir sevmedim mesela. Ee, Twitter'da Ragnar'ın tweetini gördüm. üç sıfır bitmesi gereken maç falan yazmış. Çok hiç hoşuma gitmedi mesela. Tamam kendine göre üç sıfır bitmesi gerekiyor olarak görüyor belki ama dışarıdan hiç öyle görünmedi yani. Bir de mesela çocuk geçen sene çok iyi oynuyordu. Bu sene ben o performansı göre göremedim ondan. Geçen sene çok beğeniyordum oynayışını. Bu sene gel kalın geldi rakipler. Ya da bu sene T R'deki tapları iyi. Hmm.
Ya Tahsildaroğlu bizim işimiz. Tahsildaroğlu. Oğlum nasıl eritiyorum insanları belli değil yalnız ha. Lan! Gel buraya gel. Kaçmayın lan. Doran kardeş, bize Doran satılmaz. Anca yerine bir item gelirse satılır bize Doran. You know bro? Adettendir bu, bizim eski adetlerdendir. Uşak adetlerinden. Hadi be, oha çok vurdu lan. Exhaust'a rağmen. Dünkü maçlar çok güzeldi mesela. Çok keyifliydi. Bayağı çok, mesela ben çok maçı izlemem öyle. E-spor maçı. Dünkü maçı izledim, oturdum yani. iki üç maçı izledim rahat. Bakalım. Güzel olacak, güzel. Final, finaller de bence güzel olacak, çekişmeli. Lan! Beni bekleyin. Cana bak cana. Çıkışına. Hop baba geldi, baba geldi. Baba geldi. Hop geri, tamam yeter. Derken uy burada Tristan Kinder'ın kapaklama bağımlılığı.